Günaydın kankalar. Bugün günlerden 10 Kasım 2023 Cuma, saat 8 güncel haberlere baktığımızda. Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Çeyrek altın ve gram altın kaç TL oldu? 10 Kasım 2023 güncel altın satış fiyatları dolar bugün kaç TL? 10 Kasım 2023 dolar euro fiyatları. Beyaz Saray'dan ateşkes açıklaması. İsrail, Gazze'nin kuzeyinde her gün 4 saat ara verecek. Spor yazarları Ludogorets Fenerbahçe maçını değerlendirdi. Turgay Demir Bodo Glimt Beşiktaş maçını değerlendirdi. Polo Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, hala bu grubun lideriyiz. Galatasaray'dan Almanya'da dev transfer operasyonu. Hedef Fenerbahçe'nin eski yıldızı Ludogorets 2-0 Fenerbahçe. Maç sonucu özet. Türk Telekom ülke puanı son durum, Türkiye ülke puanı sıralamasında kaçıncı? Beşiktaş Fenerbahçe Galatasaray Fenerbahçe kaçıncı sırada? İşte UEFA Konferans Ligi H grubunda güncel puan durumu. Beşiktaş 1-2 Bodo, Glimt. Maç sonucu özet. Maçta kırmızı kart. Beşiktaş 10 kişi kaldı. İşte Beşiktaş'ın Bodo, Glimt maçı sonrası grubunda güncel puan durumu. Fırtınada seri zamanı Beşiktaş'ta Harry Lukas'tan Eric Bailly açıklaması. Durumu çok ciddi gözükmüyor ama, Fenerbahçe'den Jorge Jesus'a Res Partizan 85-84 Fenerbahçe Beko. Maç sonucu özet. Anadolu Efes 86-82 Žalgiris. Maç sonucu özet. Eric Bailly oyuna devam edemedi. TİF'den açıklama. Gündemdeki tüm iddialara yanıt geldi. Galatasaray'da Bayern Münih maçı sonrası flash ayrılık. Galatasaray Bayern Münih maçının hakemini şikayet edecek. Kararlarıyla tepki çekmişti. Fransa milli takımın aday kadrosu açıklandı. Sacha Boey, Galatasaray'ın iptal edilen golünde flash hata. Çizgi yanlış oyuncudan çekildi iddiası Mauro Icardi. Vazgeçmeyiz Fenerbahçe'de Batshuayi taraftarlardan özür diledi. En etkili omuz trapez geliştirme hareketi televizyon A Spor canlı yayın gözler onu açuda çarpışma Süper Loto çekildi. 9 Kasım Perşembe 2023 Süper Loto sonuçları Süper Loto sorgulama ekranı De Salih Özcan transfer haberleri Galatasaray'ın eski gözdesi Di Maria'dan şaşırtan karar. Fenerbahçe haberleri Edin Dzeko'ya kötü haber. Kadroya alınmadı Adanın gözü Ferdi, de Beşiktaş'tan Eric Bailly açıklaması. Son durumu belli oldu. Atletico Madrid Diego Simeone ile sözleşme uzattı. Kjetil Knutsen'den flash sözler. Sesi pek hissetmedi Avcı. Plana sadık kalın. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruptan nasıl çıkar? Veda sezonu cani dolar ve altın fiyatları 10 Kasım 2023 dolar.
Euro, gram, çeyrek altın kaç TL? Club Brugge 2-0 Lugano. Maç sonucu özet. Amir Hadziahmetovic. Karanlık günler geçiriyoruz. Beşiktaş'ta Aboubakar kadrodan çıkarıldı. Luis Diaz'ın kaçırılan babası serbest bırakıldı. Fenerbahçe'de Rodrigo Becao ameliyat oldu. Ferdi Kadıoğlu, kendimize gelmeliyiz. Aslan peşini bırakmayacak. Galatasaray'da Sacha Boey için karar verildi. Sözleşmesi ve maaşı, acı çektik. Kadroda 4 değişiklik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.